Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Çok merhametli olan Allah, Kur'an'ı öğretmiş, insanı yaratmış ve ona düşünüp ifade etmeyi öğretmiştir. Güneş ve ay bir hesaba göredir. Bitkiler ve ağaçlar ona secde etmektedir. O göğü yükseltmiş ve ölçüde sınırı aşmamanız için her şeye ölçü koymuştur. Öyleyse siz de ölçüyü doğru bir biçimde gerçekleştirin ve onda eksiklik yapmayın. O yeri canlılar için yaratmıştır. Orada meyveler, salkımlı hurma ağaçları, saplı taneler ve hoş kokulu bitkiler vardır. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? O insanı pişmiş çamur gibi kuru bir balçıktan yaratmış, cinleri ise dumansız bir ateşten yaratmıştır. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? O iki doğunun da Rabbi, iki batının da Rabbidir. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? O iki denizi birbirine kavuşması için salıvermiştir. Ancak onlar aralarında bir engel bulunduğu için birbirlerine karışmazlar. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? O ikisinden de inci ve mercan çıkar. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Denizde yüce dağlar gibi yükselen gemiler de O'nundur. Şimdi siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Yeryüzünde bulunan her canlı yok olacaktır. Ancak azamet ve ikram sahibi olan Rabbinin yüzü baki kalacaktır. Öyleyse Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Göklerde ve yerde bulunanlar ondan isterler. O ise her an bir iştedir. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Ey iki ağırlık! Yakında sizin hesabınızı ele alacağız. Durum buyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Ey cin ve insan toplulukları! Göklerin ve yerin uçlarından ötelere geçebilirseniz geçin. Siz oralara ancak üstün bir güç sayesinde geçebilirsiniz. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? İkinizin de üzerine ateşten yalın bir alev ve kıpkızıl bir duman gönderilir, bu yüzden başaramazsınız. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Gök yarıldığı ve adeta kıpkırmızı bir gül haline geldiği zaman, siz iki topluluk, Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
İşte o gün insana da cine de günahı sorulmaz. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Çünkü suçlular simalarından tanınacak, alınlarından ve ayaklarından tutularak cehenneme atılacaklardır. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? İşte bu suçluların yalan saydıkları cehennemdir. Onlar cehennemle kaynar su arasında gidip geleceklerdir. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Rabbinin makamından korkana iki cennet olacaktır. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Her iki cennet de çeşit çeşit ağaçlarla doludur. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Her ikisinde de akan iki pınar olacaktır. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Her ikisinden de her meyveden çift çift olacaktır. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Onlar orada örtüleri kalın ipekten yataklara yaslanacaklardır. İki cennetin meyveleri kolayca toplanacak kadar yakın olacaktır. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Orada onlar için bakışlarını yalnız kendilerine çevirmiş olan ve kendilerinden önce ne bir insanın ne de bir cinin dokunmadığı güzeller olacaktır. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Onlar adeta yakut ve mercan gibidirler. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? İyiliğin karşılığı yalnız iyilik değil midir? Öyleyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Bu iki cennetten başka iki cennet daha olacaktır. Böyleyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Renkleri koyu yeşil olacaktır. Öyleyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? İçlerinde kaynayan iki pınar olacaktır. Öyleyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? İçlerinde meyve, hurma ve nar olacaktır. Öyleyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? İçlerinde güzel huylu, güzel yüzlü kadınlar olacaktır. Öyleyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
Onlar için orada çadırlara kapanmış huriler olacaktır. Şimdi siz iki topluluk, Rabbinizin hangi nimetlerini yalan sayarsınız? Onlara kendilerinden önce ne bir insan ne de bir cin dokunmuş olacaktır. Öyleyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Onlar yemyeşil yastıklara ve olağanüstü güzel döşeklere yaslanacaklardır. Öyleyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Azamet ve ikram sahibi olan Rabbinin adı ne yücedir.